Sen ne yapıyorsun burada anne?
Boya.
Hı?
Boya.
Ödevini mi yapıyorsun?
Hı.
Hı?
Hı.
Hı. Sen çalışkan bir öğrenci misin?
Hı.
Maşallah sana saat bir oldu. Senin yatman gerekmiyor mu?
Hı.
Ha?
Hı.
Hı. Biz Meva'yı uyuttuk, ders yapıyoruz şimdi. Bak bugün okulda ne yapmış oğlum benim? Hmm, ne bu? Ben bir şeye benzetemedim. Bu ne? Ne? Ejderha mı?
Hı.